Bugünü kurtaran bir yatırım değil, geleceği kuran bir hamle aslında bu. Burada e, TAV'a özel bir pencere açmak istiyorum. Yani TAV'ın burada yapmış olduğu e, bir fedakarlık var. Mesela kirayı önceden e, bir miktarını önceden yatırmış. E, gördüğüm kadarıyla, okuduğum kadarıyla öyle diyor. TAV'ın vizyonu var burada. Evet, bu işin bir e, reklamı yapılacaksa Cumhurbaşkanı yapar, e, e, Ulaştırma Bakanı yapar, Devlet Hava Meydanları yapar ve en çok bence TAV'ın yapması lazım. Çünkü TAV e, bu işin artık e, dünyada bir e, Sani Bey'in de tabii ki bunda çok katkısı var. Bugün e, Serkan Kaptan o e, e, dümenin başında, o direksiyonun başında. Dolayısıyla Sani Bey'in e, ve işte Serkan TAV grubunun diyeyim, e, yani vizyonu çok iyi. Yani vizyonu tabii e, devlet koyar ama e, bu vizyonu yapmak, yakıştırmak ve işletmek TAV'ın bir başarısı diyorum.